Evet, şimdi Kavis'te bize atanan bir görevi bitirdiğimizi bize atayan kişiye nasıl bildiririz bunu göreceğiz. Bunu yapmak için görevlerim kısmına geliyoruz. Burada tabii kendi atadığımız görevler, uzun görevler, günlük görevler tarzında birkaç adet sekmemiz vardı. Daha önce sizlere bunları açıklamıştım zaten. Şimdi herhangi bir görevi bitirdiğimizi varsayalım. Örneğin ben şu deneme görevini bitirdim diyelim. Görevin üstüne tıklıyorum ve görev detayı diye bir sekme açılıyor. Yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfada görevin ismi, görevin tanımı ki normalde görevlerde burada bu görevin nasıl yapılacağı yazacak. Ve bitiş tarihi, yani görevimizin ne zaman bitirilmesi gerekiyor o yazacak. Ben buraya gelip kaç kere tamamlandığını girip mesela üç kere tamamladım diyelim. İşi bitirdiğime tıkladığımda ve evet dediğimde bu görev artık gördüğünüz gibi burada tamamlanmış olarak gözükecek. Bu bize bu görevi atayan kişiye de aynı şekilde gözükecek. Diyelim ki yanlış girdik. üç kere değil de aslında dört kere bitirmiştik. Ya elimiz çarptı, üç yazdık. Buraya gelip tekrar dört şeklinde değiştirip işi bitirdiğime tekrar bastığımızda ve sayfayı yenilediğimizde tekrar göreve girdiğimizde bu dört olarak güncellenmiş oluyor. Bu görevler biz bitirdiğimizi ilan ettikten sonra şeflerimizde de yine sağ tarafında böyle bir tik işaretiyle gözükecek ve şefimiz bu görevleri bitirdiğimizi onaylayabilecekler. Bu onay sürecini size bir sonraki personelleri görme, yani kendi personelimizi görme sayfamızda, yani personelini gör kısmında anlatacağım. Şimdilik bilmeniz gerekenler bu kadardı. Dediğim gibi herhangi bir göreve gelip o görevi kaç kere bitirdiğimizi buraya yazıp işi bitirdim dediğimde bu artık bizim işi bitirdiğimizi bir üstümüzde çalışan kişiye gösterecek. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Bu görevlerin şef tarafından, yani görevi atayan kişi tarafından nasıl onaylanacağını da bir sonraki videomuzda göreceğiz.